Mehmet Akif bir milletin direniş destanını yazmıştır.
Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin simgesi, İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy.
Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırtmasın.
Mehmet Akif Ersoy vatanseverdir. Sahipsiz vatanın batması haktır. Sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır.
İki çeşit insan vardır. Zaman geçtikçe hatalarıyla yüzleşen, zaman geçtikçe hataları ile yüzsüzleşen.
Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırtmasın.
Cehennem de olsa gelen gözümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönmek bilmez yürürüz.
Sahipsiz vatanın batması haktır. Sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin beni tek vatanından dünyada cüda.
Sahipsiz vatanın batması haktır. Sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır.
Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler top sindiremez. Mehmet Akif Ersoy bu milletin öz değeridir.
Bize çağ dışı diyorlar, doğrudur. Çağlar açtık, çağlar kapattık. Çağlar bizden geri.
Sabır katlanmak değil, göğüs germektir.
Zannetme ki ecdadın asırlarca uyudu. Nereden bulacaktın o zaman eldeki yurdu?
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, en yürek sığmam taşarım.